HWP Coin'de geçtiğimiz hafta Bitcoin'den bahsetmiştik ve Bitcoin'in nasıl işlediğini vesaire anlatmıştık. Çok ciddi bir konu oldu. Biraz da bugün geyiğe girelim istedim ben. O yüzden Efe'yi çağırdım.
Çok geyik bir arkadaşıyım kendisinin. O yüzden beni çağırdı.
Ya aslında bugün konuşmak istediğim şey işte bu Doge, işte Shiba Inu falan gibi böyle.
Meme coinler kısaca.
Aynen meme coin'ler diyebilirim kısaca. Ama neden bunu konuşmak istiyorum? Çünkü hepimizin böyle bir şeyi var, bir beklentisi var böyle bir tane meme coin'e atalım böyle 10 dolar, 20 dolar, o sonra Elon Musk bir tweet atsın.
Ben de aldım.
O böyle işte 10 katına 100 katına çıksın diye bekliyoruz. Yani benim mesela başka bir
Ben de bekliyorum orada. İnşallah böyle ship bir şey yazar yanlışlıkla falan, bir tweet atar falan da böyle Shiba fırlar. Biz de orada böyle zengin oluruz.
şey var yalnız. Doge aldı yürüdü. Şimdi çoğu insan şöyle yatırımcı kitlesi çok fazla Doge içinde.
Tabii 63 sente kadar falan çıktı galiba. Ya ben öyle bir şeyler hatırlıyorum. Tam 30 sent.
30 centlerde. Ya şöyle şimdi hepimizin Doge ile alakalı böyle iyi kötü anıları var ama burada biz genelde işte şey oldu. Doge zaten Elon Musk'tan sonra patladı falan ama çok fazla bir şöyle bir kitle var. Ya işte alıyorum bunu ama hani işte geleceğin parası olacak, neye dayanarak söylüyorsun? İşte Elon Musk tweet attı falan diye yani ne aldığını bilmeyen çok fazla adam var. Şimdi Shiba Inu için de aynısı geçerli ve Shiba Inu şu anda en başarılı giden Doge kopyalarından bir tanesi durumunda. Yani white paper'ını da açtık zaten, şu an karşımızda da duruyor.
<laughs> No white paper yok.
Woof paper bu arada, yani white paper da değil.
<laughs> Paper.
Şimdi Doge'den beklentin ne diyeceğim ama şimdi Efe'nin şöyle bir hikayesi var. Her meme coin mağduru gibi Efe de hiçbir efor sarf etmeden yatırdığı 15 dolarını 3 dolar yapabildi.
Evet, şu an 4 dolara çıkmış ama yani.
<laughs> Yani başarılı bir Shiba yatırımcısı Efe.
Dün baktığımızda 3 dolardı, bugün 4 dolar olmuş. Evet ya hiçbir efor sarf etmeden 15 dolarımı nasıl 3 dolara düşürüyorum ya da 4 dolara düşürüyorum diyecek olursanız arkadaşlar Shiba. Ama yatırım <laughs> tavsiyesi değildir.
Evet, tam tersi mesela şöyle bir şey oldu.
<laughs> Onu ekleyelim de.
Ben de senden sonra aldım, sen 3 dolarlara indikten sonra.
Ama ben şeyden işte çok tepe bir noktadan aldım.
Ben 15'ten 20'ye çıktı bende yani.
İlk Binance, aynen ben Binance'da ilk listelendiği zaman almıştım. İşte hatta o zaman bir yakım bakım yapılacağı söyleniyordu. Hani Binance'da yakım yapılacak falan diyorlardı. O zaman aldılar ve o yakım yapıldı ve o yakım yapılması sayesinde arttı. İşte galiba yanlış hatırlamıyorsam yakım yapılıyordu işte. Ya ben tam o Binance'ın işte yakım yapacağız falan filan gibi bir olaylar vardı. O zaman almıştım işte.
Hı.
O zaman yanlış hatırlamıyorsam şimdi sıfırlar şey olabilir bu arada. Değişiklik olabilir yani ben hatırlamıyorum çünkü tam olarak da. 0,6032 sent civarında bir şeydi. Ben o civardan aldım. İşte 15 dolar, 15 küsür dolarlık aldım. 4 küsür dolarlara düşmüş.
Şimdi farklı Inu coin'ler de geliyor. Mesela Sanshu Inu var şu anda. Biraz daha tabii Uniswap üzerinde falan satılıyor. Şu an daha çok böyle kısıtlı bir piyasası var. Hani kesinlikle zaten yatırım tavsiyesi değil ama yani bu köpeklerin, kedilerin biz başına alamayacağız gibi duruyor zaten. Böyle aradan bir iki böyle kedi köpek bir şey işte su aygırı bir şeyler seçip onlara bir hani 10 dolar at bekle git durumu oluyor. Bu arada yatırım tavsiyesi kesinlikle değil bu videoda konuştuğumuz hiçbir şey. Zaten burada birebir mağdur adam var yani.
Evet. Ben mağdurum. <laughs> Shiba mağduruyum.
15 dolarını yattığı yerden 3 dolar yapabilen Yegane yeteneklerden biridir Efe yani.
Evet. Evet arkadaşlar, ama onu da şöyle düşünüyorum ben. Bu dakikadan sonra yapacağım çok böyle hani majör ne kadar kaybedebilirim ki maksimum 50 bin lira gibi bir miktar belirleyeyim mesela. 50 bin lira falan civarında bir para kaybetmediğim sürece ben hiçbir zaman kendimi kripto paradan zarar etmiş ilan etmeyeceğim. Çünkü Ethereum'dan efsane para kazandım ben. Ta üniversite zamanında almıştım 200 dolarlar civarındayken falan, işte 3400 dolar civarındayken falan da sattım.
O yüzden sülalem rahatlıyor.
Bu da yatırım tavsiyesi değildir. Ethereum'dan şaşmayacaksın.
Ya şöyle şimdi zaten bugün hani konuşacağımız şu ya, birazdan şimdi zaten Doge'nin white paper'ına bakacağız. Aslında Doge'nin içinde kendi içinde bir sistem varmış gibi gözüküyor white paper'da. Tabii biz orasına bakmıyoruz. Bizim umurumuzda bile değil. Biz sadece ne oluyor işte alan adam alıyor abi. Ben de bunlardan biriyim işte 15-20 dolarlık alıyorsun. Sonra bekliyorsun ki bir anda patlasın, o sırada da satayım falan gibisinden. Woof paper'ımızı açtık şimdi. Introduction kısmında böyle çok şey konuşuyorlar. Diyorlar ki işte
Our journey was the answer to a simple question falan.
yani tek bir soruyu cevaplayacağız falan gibi. Yani alakası yok aslında.
Bullshit.
Ve şunu zaten açık açık söylüyorlar. Bir merkeziyetsiz bir projenin deneyini yaptıklarını zaten söylüyorlar ki yine aynı şekilde Doge'de de sınırsız bir, pardon yanlış söyledim.
Shiba'da arz var.
Ki aynı şekilde Shiba'da da sınırsız bir arz var.
Aynen.
Bu da yine zaten hani Doge'den aslında çok da farklı olmamasını sağlıyor. Ama neden merkeziyetsizcilik gibi böyle genelde bu tip şeylerin arkasına girmişler ve işte bir kurucu olarak da Miyamoto Musashi gözüküyor.
<laughs> Abi şeyin böyle replikası gibi olmuş bu da. Satoshi Nakamoto'nun replikası.
Ya aynen ve şunu diyor mesela işte hani biz tokat coin diyoruz ya Ersin abiyle. Burada da adam diyor ki işte gelirin işte bir kısmı ile işte böyle Shiba köpeklerine, Shiba Japon bir köpek cinsidir bu arada. İşte Shiba köpeklerinin bakımlarını üstleneceğiz falan diye.
Ben onu bilmiyordum bu arada mesela. Evet.
Ya işte white paper'ları oku diyorum sana.
Bu bir dakika, bu logoda olan köpek mi? Oğlum çok iğrenç bir köpek o ya.
Evet o yo, Shiba köpekleri çok zekidir.
O ne öyle? <laughs> Bakıyor böyle sert sert.
Japonya'nın zaten şeyidir, simgesidir Shiba köpekleri ama buradaki durum da zaten oradan yola çıkmışlar.
Vay be. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bizde de var bir tane simge köpek.
Kangal.
Türkiye'nin ve özellikle Sivas'ın.
Aslında bence bir kangal coin şart yani.
Kangal Coin.
Hani Türkiye'ye buradan yetkililere sesleniyorum.
Evet.
Türk milleti olarak bir kangal coin çıkaralım bence yani.
Dur, yetkililere seslenmene gerek yok abi. Zaten bu kripto paraların çoğu hepsi böyle kaynak kodları falan filan var internette. İndirip düzenleyip.
Hayır ama biz uğraşmayacağız onunla. Onlar çıkaracak, biz 10 dolarlık alacağız.
He.
Sonra o 1000'e katlanacak, 10.000 dolar olacak.
Nasıl katlanacak peki? Kim tweet atacak?
Benim aklımda biri var ama <laughs> yani çok aralara girmek istemiyorum.
<laughs>
Şimdi Efe peki sen Shiba coin içerisindeki bu işte leash'ler var, bonlar var. Bu taraflarla hiç uğraştın mı yoksa hani tamamen şey şeklinde miydi?
Yok.
Aynı dediğimiz mevzu gibi.
Yok.
Ya 15 dolarlık alayım da işte 1500 dolar olsun falan gibi.
Şimdi şöyle işte zaten işte hodl dediğimiz bir olay var ya, işte hani hold aslında her neyse işte yani o Shiba'yı hold'a bıraktığım, yani hold'a bıraktığım zamanda Ethereum'a yaptığım gibi aynı o şekilde bir kripto para aslında.
Hold diyelim yani aynen.
Ben ama kısa bir süre şey yapmıştım.
Trader diyoruz herhalde onlara. Böyle hemen böyle alıp böyle gün içerisinde veya bir iki gün içerisinde satan falan filan, daha böyle kısa sürelerde falan.
Hı hı.
Hani shortlayan mantık.
Sen biraz daha orada investment yani yatırım tarafındaydın işin.
Aynen işte Doge'yi ben şöyle kullanmıştım. Daha önce şeyi kullanıyordum. Bu Türk Bitexen'i kullanıyordum.
Hı hı.
Bitexen'i birkaç sefer kullandım ben. Ondan sonra dedim ki ya ben şey yapayım en iyisi. Binance'a aktarayım dedim parayı ve şey yapamadım yani TL belli bir miktarın altındaysa zaten çekemiyorsun falan.
Aynen.
Orada o zaman da şey yaptım işte Doge aldım. Doge'yi alıp Binance'daki Doge cüzdanıma gönderdim. Oradan tekrar işte USDT'ye çevirip pariteden o şekilde TL'ye çevirdim falan, öyle oldu yani.
Efe, ben seni çok başarılı bir Shiba yatırımcısı olarak görüyorum. Ve buradan gençlere şunu sormak istiyorum, gençler adına. Bunu çok merak ediyorlar.
Bir kere öncelikle yatırım tavsiyesi vermem.
Yatırım tavsiyesi olmadan 15 dolarımızı nasıl hiç efor harcamadan yattığımız yerden 3 dolar yapabiliriz? Bunun örneklerini senden istiyorum. Yani senin vardır böyle biraz daha meme coinlerle şeyin böyle içeriden.
Evet şöyle arkadaşlar Binance'da listelenir yani şöyle mesela herhangi bir meme coin dediğimiz böyle hani tokat coinler sizin tabirinizle Ersin abiyle. <laughs> Tokat coinler Binance'da listelendiği gün böyle birazcık hani Binance'da listelendiği için, çünkü yani onlar birazcık daha böyle popüler kripto para borsaları olduğu için böyle herhangi bir yerde listelenmeye başladığı zaman böyle bir ufak miktar yükselme oluyor. Hatta desteklemek için de belli bir miktarda yakım yapılıyor.
Aynen.
İşte o zaman böyle bir tepe noktaya ulaşıyor. O tepe noktadan alırsanız yani çok uzun süre değil, birkaç günde 15 dolarınızı yaklaşık 3 dolara düşürebilirsiniz. Yani 5 kat değer kaybı.
Tepeden alıp dipten satıyoruz abi.
<laughs> Aynen öyle.
Yani 15 doları 3'e düşürmek büyük başarı.
Kesinlikle evet.
Şimdi şeye bakıyorum mesela white paper'a baktığım zaman, Woof paper daha doğrusu.
Woof Paper'a evet.
Mesela bir de Roof Map var.
Roof Map.
Yani roadmap. Shiba'nın roadmap'ine de Roof Map demişler. Shiba şunu söylüyor. Hiçbir şey.
Bu arada <laughs> adamların şeyi de yani gerçekten hani white paper'ı da, daha doğrusu Woof Paper'ı da meme yani komple hani troll yani.
<laughs> Hı hı. Aynen yani çünkü baktığınız zaman şunları görüyorsunuz. İşte incubator falan var böyle. Oradan işte kemik alıp satıyorsun falan filan gibi mevzular var. Mesela bir de Grlist var. Grr yani hani gır gır yapar ya köpekler.
Grrr. Aynen.
Burada zaten Shiba Army diyorlar. Shiba Army'nin
Shiba köpeklerinden mi oluşuyor bu army?
ya şöyle aslında böyle Shiba Army'nin içine anlamsızca Shiba Inu satın alıp dahil olan herkes bu Shiba Army'nin içinde sayılıyor aslında Shiba'ya göre.
Yoksa investorlarından mı?
Ve hızlı bir şekilde büyüdü Shiba. Peki bu Shiba nereden aldı bu gücünü bugüne kadar ki? Yani Dogecoin'le işte Sanshu Inu var bilmem neler var falan derken Shiba Inu niye bu kadar öne çıktı bir anda?
Doge çıktığı için, Doge de meme coin olduğu için ya da daha doğrusu belki de çok böyle tokat coinlerden en böyle meme'i oldu ya hani böyle bir anda.
Hı hı.
Ve işte sonra böyle hatta Elon Musk da tweet falan attığı için böyle işte köpek sembolü falan filan böyle hani ne olduğu belli olmayan bir coin olduğu için işte Doge, evet Doge, aynen işte Doge'nin yükselmesi birazcık işte Shiba'ya, bir de o bir tane daha göstermiştin ya böyle köpeğimsi bir şey vardır, logosu vardı gene.
Biraz aslında güzel bir girişim görüyorum ben böyle. Hadi güzel tokatlayalım falan. Hı hı.
Onların belki bir tık yükselmesine sebebiyet vermiş olabilir. Bir de şey var tabii. Binance listelediği zaman bir miktar yakım yaptığı için orada bir değeri yükseldi.
Tabii ki de.
O yüzdendir yani, onun haricinde bir fikrim yok.
Onun dışında bekliyorum ama ben yani şeyin Shiba Doge arasındaki mücadeleyi merakla bekliyorum. Yani ilginç olacak veya işte Tron, Solana, Ethereum gibi köklü biraz daha aslında köklü demeyeyim aslında ama yani oradan alttan dürtüklemeleri bence Ethereum'u da güzel oluyor.
Yok yok yani o yok, Solana ile Cardano'ya bilmem nereye falan hiç rekabet edebilecek seviyede kripto paralar olmayacaklar bunlar.
Yo yo, bunlardan bahsetmiyorum. Şimdi burada da aynı rekabet Doge ve Shiba arasında var.
Evet, Doge Shiba.
Yeni mimler de geliyor zaten.
İşte Inular.
Yani insanlar artık şeye bakıyor. Hani kafa yorup ya şu mantıklı projeye bakayım yerine ulan hangi meme coin var gideyim ona böyle bir yatırayım da oradan katlansını bekleyen çok fazla var.
Tabii tabii.
Acayip alıp yürüyor bu tip meme coinler.
İşte ben bekledim, ben bekledim. Katlanarak düştü yani.
Katlanarak düştü 15 dolardan 3 dolar.
Evet.
Bugün aslında şeydi zaten şunu istiyordum ben, çok böyle ciddi bir program olmasın. Efe'nin 15 dolarını nasıl 3 dolar yaptığını dinleyip biraz Efe ile dalga geçelim tabii.
Bir günde şey konuşuruz.
Aramızda şey olmadığı için.
2000 liramı nasıl 70 bin lira yaptım? Bir günde bunu konuşuruz, tamam mı?
Tamam, o da olur.
<laughs> Ethereum aldım ta 2017'de falan. Bir günde onu konuşuruz.
<laughs> Tamam, bir günde onu konuşuruz yani.
Vaktimiz olursa.
Aynen.
<laughs>
Yani Doge tarafında ne durumdasın Efe?
Doge'de bende Doge hiç yok ya.
Hiç almadın, hiç girmedin mi o toplara?
Yok. Sadece şeyde de söylemiştim ya sana. 100 liranın altında falan bir bakiye vardı işte şeyde kalan. Bitexen'de kalan. O Bitexen'deki parayı da vermediler, vermedikleri için Doge alıp aynı gün içerisinde o Doge'yi şeydeki Binance'daki cüzdanıma aktardım.
Hı hı.
Oradan parayı o şekilde çektim. Yani USDT paritesine çevirip falan.
Adamın işte Doge ile tek ilişkisi bu şekilde.
Evet, <laughs> cüzdanlar arası transfer.
Yani meme coin'i nasıl kullanırsınız? Böyle kullanırsınız.
Şu an ama artık böyle şeylere gerek kalmadı ya. Çünkü hani alım satma konusunda falan filan artık birazcık daha rahat, serbest. O yüzden ya kredi kartıyla falan Binance'dan alışveriş yapabiliyorsun. Gerçi Binance TR'den alıp ben mesela en son öyle yaptım. TR'den aldım. Binance TR'den.
Kredi kartında çok fazla şey çekiyor yani. Arada bir VAT yiyorsun çok fazla VAT.
Mesela şeyde de yok. Aynen şey de yok mesela Binance TR'de mesela Shiba yok normalde.
Hı hı.
Ben Binance TR'ye parayı aktarıp yani Türkiye ya Binance'ın Türkiye'deki borsasına parayı aktarıp Binance'tan da USDT'yi normal global Binance'daki şeye yolladım. Cüzdanıma yolladım.
Aha.
Oradan o USDT ile de Shiba almıştım mesela. Öyle.
Adam işi biliyor işte. Yani akıllı adamın hali de <laughs> akıllı adamın hali de başka oluyor.
Yok, iş bilmekle alakalı bir şey değil ya. Hiç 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 hiç, abi hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Ben sadece çok şanslıydım. Ethereum konusunda çok şanslı oldum.
Aha.
O kadar. Onun haricinde öyle çok böyle anladığımı söyleyemem yani kriptodan falan.
Peki şeyin şöyle bir iddiası var. Shiba'nın şöyle bir iddiası var. Biz işte Dogecoin killer'ıyız diyor adamlar. White Paper'da da bunu açık bir şekilde yazıyorlar. Sence öyle bir algı var mı? Veya sence Shiba Doge'nin önüne geçebilir mi?
Ya
Çok insan bunu merak ediyor. Tabii yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Onu yine tekrarlayayım ama.
şey olarak mı, değer olarak mı? Yani bizim bugün dolarla ya da işte belki de TL ile Adet başına verdiğimiz değerle alakalı olarak mı geçebilir mi? Yoksa yükselme hızı, ivmelenmesi bakımından mı rekabet?
Hı hı. Hı hı. Genel anlamda yani sen rekabetini nasıl düşünüyorsun?
Ya şöyle bir kere fiyat anlamında yani miktar, yani şöyle bir adetinin miktarı anlamında rekabet etmesi için bir kere Shiba'nın 6-7 tane falan sıfır atması lazım. Garanti yani. O zaman anca böyle hani artık gerçekten hani bir tanesi işte 10, 15, 20 sentlere kadar çıkabilirse o zaman belki Doge'yle rekabet edebilecek düzeye gelir. Çünkü Doge de zaten çok düştü. 30 sent civarında.
Hı hı.
O zaman rekabet edebilir diye düşünüyorum ama ivmelenme bakımından bakarsak Doge ile çok zor ya.
Hızlı ivmelendi Shiba'da ama
Doge 6 ayda 6 ayda 30x falan yapmıştı galiba. Öyle hatırlıyorum.
başka meme coin'in var mı? Böyle kenarda aldım 15 dolarlık 20 dolarlık bekliyor dediğin.
Yok. Başka meme coin'im şöyle, başka meme coin'im yok. Başka meme coin var mı onu da bilmiyorum zaten.
Almayı da düşünmüyorum diyorsun. Bir daha meme coin'le işim olmaz.
Yok yok, almam.
15 dolarımı 3 dolar yaptım.
Almam. Yok, bundan sonraki aşama evet.
Bana yetti diyorsun yani.
<laughs> Evet, bence çok güzel bir zarar oldu benim için. Çok yani çok eğlendim zarar ederken. Böyle bakıyorum her gün arkadaşla konuşuyoruz WhatsApp'tan böyle lan diyorum 11 dolara düştü. Ya diyorum 9 dolara düşmüş falan, oğlum düşüyor mu falan diye. O da aldı bu arada bayağı bir. Onda da bir 2 milyon küsür tane falan şey var. Shiba var. Ama artık o kadar miktarlar o kadar önemli değil ki artık yani. Kaç para ediyor ona bakıyorsun direkt.
Aynen hiçbir önemi yok yani.
Bundan sonra büyük ihtimalle işte mining falan düşünürüm ya belki. Ama o da Türkiye'de çok zor.
Yani.
Bu arada tekrardan belirtelim arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir kesinlikle. Ben bu arada BNB'den de kanka kar ettim. Hem de bir günde. 2-3 saatte falan kar ettim.
Ne kadar kar ettin ama?
Şöyle 1000 dolarlık aldım.
Hı hı.
560 dolar civarındayken, pardon 545 dolar civarındayken 1000 dolarlık aldım. 2 saat 3 saat falan sonra 660'a falan fırladı ve şöyle oldu. Kütür kütür düştü 580'e falan geri. Yani 10 dakikada falan şey oldu.
Hmm.
Ben Allah'tan şey yapmıştım. Bu 650'yi falan bulur diye limit koymuştum. 650'den direkt çatırt diye sattı. Zaten o kadar emri vardı ki açık zaten herkes satmaya başladı o civarda.
Yani Efe teşekkür ederim bugün 15 dolarını 3 dolar yapma hikayesini bizimle paylaştığın için, hikayeni bizimle paylaştığın için.
Evet, çok büyük bir başarı, çok büyük bir başarı hikayesi.
Zaten ben şey yaparım onun.
<laughs> Thumbnail'e koyacağız böyle.
Ekran görüntülerini de mutlaka paylaşırım izleyenlerle. Yani tebrik ediyorum. Güzel bir bakış açın var.
Şanslıydım sadece.
Meme coinlere karşı.
Ya da şanssızdım. Ethereum'da şanslıydım, Shiba'da şanssızım. Aynen.
Aynen ama senin şansın sana yetmiş gibi anlıyorum ben.
Oo, bayağı yetti bana. <laughs> O kadar yetti ki yani anlatamam. Evet. Çok şanslıydım o konuda. Keşke biraz daha bekleseydim Ethereum. 3400 küsürden falan filan sattım ama 4000'e falan çıktı ya.
Hı hı. O ara satsaydım diyorsun.
Ya bir hafta daha bekleseydim çünkü ben de o ara abilerle falan konuşuyoruz işte böyle birkaç tane.
Boş ver be. Sana şimdi bir
Sat gitsin oğlum falan dediler. Ben de gittim sattım.
15 dolarlık bir Shiba alırız sana şimdi.
Şimdi mi?
Tabii.
Tamam. Olur. 15 olarak bir Shiba daha alalım.
Sonra bir onu 3 dolara düşürürsün tekrar.
Aynen. Toplamda 6 dolarım olmuş olur falan böyle. Ama o önceden aldığım 3 dolar bu sefer daha da düşmüş olacak yani. Böyle 50-40 sentlere falan düşmesi lazım. Şimdi aynı şeyde hesap edersek oranda.
Bir 4 dolara çıkabileceksin bu sayede öyle düşün yani.
Şu an 4 küsür zaten ya. 4,5 dolar falan civarında bir şey var.
Vay iyi gidiyorsun ha.
Çok iyi canım. Böyle böyle yükselecek ve bir gün Bir gün Shiba'nın tanesi 1 dolar olduğu zaman bak bu kadar dolar kazanacağım. Sende de 2 milyon küsür tane vardı. İşte o kadar zengin olacağım ki şunu diyeceğim yani. <laughs> Sadece aklımdan şu geçecek yani. Ben ne kadar zengin olduysam anlıyorum ki Eray benim 4-5 katım daha çok zengin oldu.
Aynen, mantıken öyle olması <laughs> gerekiyor.
Çünkü <laughs> aynen.
Sende 500 bin tane var, bende 2,5 milyon tane var gibi bir durum oldu.
Aynen. Evet, tam 5 katı zengin olmuş olacaksın.
Bence bu tip sistemlerin, yani kripto paraların vesaire hepsinin çok volatil, yani dalgalı ve çok riskli olduğunu unutmayın. Aklınızdan çıkarmayın. Yani biz bugün geyiğini yapıyoruz. Yani Efe 15 dolar değil 1000 dolar da yatırmış olabilirdi veya 1500 dolar yatırıp onu bir güzel 300 dolara <laughs> düşürmüş olabilirdi.
O zaman burada olmazdım büyük ihtimalle.
Yani hepsi bir olasılık. Ama sonuç olarak bunlar birer yatırım tavsiyesi değildir. Efe'nin hikayesini dinlemiş olduk Shiba Inu ile ilgili. Daha farklı içerikler de gelecek. Hatta spoiler vermiş olayım. Bir sonraki içerikte... Vay.
Bir sonraki içerikte Efe'nin Ethereum'dan nasıl böyle <laughs> kar ettiğini falan. Hayır, anlatmayacağım bu hikayeyi bu arada. Aldım ve <laughs> 3 sene sonra falan, 3,5 sene sonra falan sattım işte, bu kadar yani aslında.
Yok, şöyle olacak. Yani bir sonraki içerikte bir Solana konuşmayı düşünüyorum.
Mantık.
Yani Solana ile ilgili bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama bir sonraki videomuzda bu hafta, geçen hafta Bitcoin'i konuştuk. Bu hafta şöyle meme coinlerden biraz kısaca değinelim ve işin biraz esprisinde olalım istedim. Çünkü meme coinlerle ilgili ciddi böyle kafalarda soru işaretleri olabiliyor. Ya nedir bu Doge? Niye bu kadar böyle çıktı? Elon Musk niye bunu tweetliyor falan diyen çok fazla insan var. Bir kısmı da diyor ki ya arkadan niye Shiba diye bir şey geliyor falan diyor. Bunu en azından bir ufak bir değinmiş olduk. Ya zaten white paper'ını da paylaşacağım ben Shiba'nın videonun altında güncel halini.
Woof. Woof paper.
Bugün itibariyle Woof paper'ını paylaşacağım zaten. İsteyenler, dileyenler oradan bakabilir. Zaten şeye gerek yok yani ayrıntılı bir şekilde bu Woof paper'ı incelemeye gerek bile yok. Tamamen troll bana kalırsa bir Woof paper olmuş bu. Sonraki videolarda artık Solana videosunda muhtemelen görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Siz de dikkat edin. Aman Efe gibi 15 dolarınızı 3 dolar yapmayın.
3 dolar. Yani şu an 4,5 ama evet olsun.
Görüşmek üzere.